Merhabalar. Bugün size katı yakıtlı DS K1000 model katı yakıtlı fındık kurutma makinemizi tanıtacağım. Fındık kurutma makinemiz tanıtımına başlamadan önce fındık üreticilerinin çok uzun yıllardan beri talep ettikleri bir tonluk katı yakıtlı bir kurutucu olsun dedikleri kurutma makinesini firmamız olarak imal ettik. Biz 2004 yılında ilk kurutma makinemizi tasarladık ve imal etmiştik. O günden bugüne gerekli eksiklere, gerekli talepler doğrultusunda bu makineyi yapmaya karar verdik. Bu makinemiz biz de üretici olduğumuz için üretici düşünülerek tasarlanmış bir makinedir. Kompakt ve hafif tasarımıyla herkesin rahatlıkla alabileceği şekilde tasarladık. Üretimini gerçekleştirdik. Kurutmamız fındık kabuğu, odun, kömür ve aynı zamanda en önemli husus da burada tekleme fındık dediğimiz, boş fındık dediğimiz, hasatta çıkan boş fındık ve tekleme fındıkları da yakabilme özelliğine sahiptir kazanımız. Bu kompakta tasarladık. Monofaze elektrikle çalışır. Bu tabiri caizse çiftçilerimiz dediği ev elektriğinden çalışabilen bir modelimiz. Ben size şöyle anlatmak gerekirse anlatayım. Makinamıza paletli model de yapabiliyoruz ama imalatın ve herkesin ulaşabilmesi için böyle bir tasarım yaptık ayrıyetten. Bu tasarımımızda buradan çuvalı ramorkla gelen fındık toplama makinelerinden toplanan, hasatı yapılmış olan, kurutulacak olan ürün ramorkla gelip yanaşıldıktan sonra buradan veya bu kenardan çuval buraya atılıp buradan da bu merdivenimizden yukarıya doğru çıkılarak buradan üreticimiz çuvalını alıp makinenin içine boşaltabiliyor. Aynı zamanda isteğe bağlı biz buna paletli bant sistemiyle de yükleme yapabiliyoruz. Biz daha ucuz olsun, daha kolay herkes ulaşabilsin diye böyle bir tasarım da yaptık. Makinamızın üzerinde sağlam bir şaseye sahip karıştırıcı helezonumuz mevcuttur. Çiftçilerimiz rahat bir şekilde bu ürünlere ulaşabilsin ve herkes alabilsin diye böyle bir sistem yaptık. Makinamızda bir adet çuvallama ünitemiz bulunmaktadır. Çuval boyumuz her keten çuval dedikleri çuval boyutuna göre bir tasarım yaptık. Rahat bir şekilde kolu çuvalımızı burada taktığımız anda çuvalımızı burada doldurup dolduğu zaman klepemizi kapatıyoruz. Çuvalımızı alıyoruz. Çuvallama yöntemi Bu bölümümüzde bir adet numune alma sistemimiz mevcut. Fındığımızı kurutma işlemini gerçekleştirirken buradan da fındığımızı kontrol edip numunemizi alıyoruz. Bu da bizim kolay bir şekilde kuruyup kurumadığını tespit etmemize yarayan bir sistem. Aynı zamanda burada şu haznenin şu alt kısmında kalan yerde buraya bir çuval bağlayarak buradan da kelepçe yardımıyla çuvalımızı, kalan fındığımızı da buradan rahatlıkla alabiliyoruz. Bant yapılacak olan modellerde, bant olan modellerde de altına çuvallama bantını sürüp buradan gerek rama gerekse çuvala ürünümüzü rahat bir şekilde alabiliyoruz. Kurutma makinamızda portatif ve küçük bir pano tasarladık. Burada işte ürünümüzün sıcaklığını ve içeriye göndermiş olduğumuz hava sıcaklıklarını kontrol eden elektronik sistemimiz mevcut. Biz bu modelde boy kısalığı ve kazanımızın portatif oluşuyla hem daha az yer kaplayıp daha bir kullanışlı olacak şekilde tasarımımızı gerçekleştirdik. Biz üretici olduğumuz için yıllarca 21 yılda bize hep gelen şikayetler, işte ev elektriğiyle çalışan bir modelimiz olsun, katı yakıtla çalışabilsin ve bu katı yakıtla çalışan makineler uygun az bir yakıt yaksın istiyorlardı müşterilerimiz. Biz de bu doğrultuda bu makinamızı tasarladık. Çok az bir yakıtla çok ekonomik bir kurutucu imal ettik. Biz üretici olduğumuz için gereken her şeyi düşünerek bunu tasarladık. Çünkü biz 2004 yılında fındık işçiliğinde fındığı toplayıp tarladan eve getirdiğimizde brandalara sererek kurutmaya uğraşıyorduk. Hava yağmurlu oluyordu. Sabah çiğ olduğu zaman brandaların üzerine örtme gibi bir problem çıkıyordu. Bu çok zorluyordu bizi. İlk kurutucumuzu o bapta üretmeye karar verdik ve ürettik. O günden bugüne kendimizi geliştirerek en son hem küçük çiftçimize hem büyük çiftçimize hitap etsin diye bu modelimizi tasarladık. Bu 1 tonluk katı yakıtlı modelimiz. Bunun 5 tonlu ve 7 tonluk modellerini de üretiyoruz. Aynı zamanda bu kurutucumuzda ceviz de kurutabilir üreticilerimiz. Gönül rahatlığına ceviz de kurutabilirler. Biz cevizi de çok iyi bildiğimiz için, üretimini de yaptığımız için ona göre de bir tasarım gerçekleştirdik. Ceviz kurutma makinelerimizde de kasa tipi ve bant tipi ceviz kurutabiliyoruz. Makinelerimizi yapıp ceviz kurutma işlemini yapıyoruz. Ben buradan herkese hayırlı kazançlar diliyorum. Ürünümüz bol, günümüz iyi olsun inşallah. Herkese hayırlı günler diliyorum.